Yerleştirin, iyi yerleştirin bombayı. Öyle bir patlasın ki parçası bulunmasın her gelenin. Sonun geldi Arap Cemal. Şaban'ı kaçırmak, benim elimden ekmek paramı almak neymiş? Sabah arabana binince görürsün. Sabah ola hayrola.
Bir işler dönüyor ama anlayamadım.
Aman Şaban'ı gözden kaçırmayalım. Ağa öldürür bizi vallahi.
Neyse, sabaha bekleyelim. Bakalım ne olacak.
Nereye?
Çıkıp biraz hava alayım dedim.
Patron benden izinsiz bir yere gitmesin dedi.
Öyle mi canım? Maşallah. Eyvah, Fethi'nin adamları! Aman dur, kaçma! Dur diyorum sana, dur! Gel benimle! Çabuk, çabuk ol! Şaban, binme o arabaya!
Gitti. Öldü Şaban. Mahvoldum.
Arabasına bomba koymuşlar. Havaya uçmuş fukara. Çok yazık oldu, çok.
Tanır mıydın kardeş?
Ne diyorsun be? Askerlik arkadaşımdı benim.
Vah vah!
Umumiyetle çekinirdi benden, abi derdi bana hep. Ha. Ah zavallı, vah!
Allah Allah!
Nasıl kıyarlar Şaban'ı aklım almıyor.
Cuma günü köyünde toprağa verilecekmiş. Allah rahmet eylesin.
Kim toprağa verilecekmiş?
Şaban.
Cenazeyi köyüne yollamışlar bile.
Yok ya. Ulan Zülfo, sıçtım ağzına.
Buyur ağam.
Yo yo, oturmuram. Çok çok üzüntülüyüm. Ya gitti zavallı gencecik yaşında.
Ya vah vah ağam, başın sağ olsun. Yakının mıydı?
Hepimizin, hepimizin başı sağ olsun. Şu bizim zavallı Şaban'a üzüldüm, nasıl da gitti pisi pisine.
Biz de zannettik ki, yani hiç onu sevmezdin.
Oo, ne olursa olsun benim düşmanım gibiydi ama çok mert bir düşman. Neme lazım? Her bir şeyin bir tamam hakkını vermeli.
Esnaftan da yasımız çok büyük ağam. İnan ki çok büyük. Ah ah, gitti koca Şaban, devrildi koca Çınar.
Ya ya. Ona şanına layık bir cenaze töreni yapalım. Mesarifler benden.
Sağ ol.
Sağ ol.
Hmm.
Ey cemaat-i Müslimin, merhum Bayramoğlu Şaban'ı nasıl tanırdınız? Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Of of, çok iyi adamdı.
Astır lan eşşoğlu eşek.
Anlamadım.
Anlarsın.
Tövbe tövbe. Ula gavur ölüsü gibi it oğlu it.
Şimdi ağzına sıçarım senin Zülfo.
Bana mı dedin? Tövbe tövbe. Ula vicdan azabı çekirem ben.
Senin vicdanına tükürem ulan. Şimdi nasıl hesap vereceksin bakalım?
Allah'ım sen, sen, sen bana yardım et. Gayipten sesler duyuyorum. Şaban'ımızın ölümüyle memleketimiz çok bir büyük vatan evladını kaybetmiştir. Onu bombalayan vatansızdır ve bir gün mutlak cezasını görecektir. Şaban Bey kardeşim, sen mezarında rahat uyu.
Uyuyama!
Öpme!
Dünya varmış ya. Uyuyamam, burası çok dar ya.
Fesubhanallah, selamün kavlen.
Öteki dünyada hakkında çok kötü şeyler konuşuyorlar, haberin olsun. Yemediğin herzek kalmamış.
Hortlak, neuzubillah, hortlak, hortlak!
Ne titriyorsun lan? Amma ödlek şeymişsin. Bir üflesem gebereceksin. Püf! Aa, sahiden öldü. Ulan ne şanslı adammış ya. Mezarı da hazır. <laughs>
Şaban'ım benim, sensin değil mi? Yaşıyorsun değil mi?
Gel seni bir öpeyim, anlarsın yaşıyor muyum, yaşamıyor muyum?
Ay!
E, e, Esat'tan sağmış, biz seni öldü müydük ha, vay be!
He ya, Zülfo cenabeti de cezasını buldu.
Kapatın mezarı. Bundan sonra köyümüzün sahibi de ağası da biziz. Kardeşler, hep beraber köyümüzü kalkındıracağız. Ama daha önce düğünümüzü yapalım.